Atlas, baksana garajların ve arabaların yeri karışmış. Biz bu arabaları nasıl garajlarına sokacağız şimdi?
Hmm.
İnanmıyorum, nasıl yapsak acaba? Hmm, nasıl yapsak? Aa, garajların üzerinde numaralar var.
Arabaya
Arabalarda da mı numaralar var? Evet, haklısın. Bakın. Evet. Önce garajları sıralayalım.
İyi.
Evet, bir numara orada. Yanına hemen ikiyi de koyalım. Evet.
Anne bir git var.
Şimdi bu da üç. Üçü de koyabiliriz.
Anne bu da arabaya var.
Evet, dört nerede acaba Atlas? Hmm, bakalım. Burada. İşte burada. Bunu da koyalım. Dörtten sonra ne gelirdi? Beş. Beşi de bulalım. İşte. Bunu da koyalım dördün yanına. Evet. Altı nerede acaba? Bak, altı da burada. Evet. Peki yediyi verir misin? Bak orada.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Yediyi de hemen buraya altının yanına koymalıyız.
Ölüyorum.
Acaba garajları doğru dizdik mi? Gel sayalım. Bir, iki,
Üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi. Oley, hepsini doğru dizmişiz. Arabaları da sıraya dizmemiz gerekiyor. Evet, bu dört numara. Önce buradan biri alalım. Bir numaralı araba geliyor. Hadi Atlas, garaja koyabilirsin. Evet. Sıra ikide. İki numarayı da...
Ben de doğru.
Tamam, bunu da yerine koyabilirsin. Harika. Şimdi sıra üç numarada.
Hadi.
Evet. Üçten sonra sıra dörtte. Al bakalım. Evet. Sıra beş numarada.
Ti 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 ti. Mama, dada. Astı.
Sıra altı numarada.
Ha?
Evet, haklısın. Sıra yedide. yedi numarayı da garajımıza koyalım.
Bye bye.
Arabaların hepsini sıraya göre garajına koyduk. Hoşça kalın.